Zuzunun Örgü Dünyası'ndan herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi size bu güzel, şirin bebek elbisesinde görmüş olduğunuz kelebek detayını anlatacağım. Arkadaşlar elbise 3-9 ay için hazırlandı istek üzerine. Şöyle arka detayında çok güzel bir düğmemiz, renk uyumlu. Etekte şöyle çok güzel bir desen uyguladım. Koton bir iple örüldü. Tamamen pamuklu. Yaz aylarında rahatlıkla bebeklerinizi giydirebilirsiniz. Ben şöyle renk renk kelebekler hazırladım. Arkadaşlar çok güzel. Örmesi çok basit. Çok kolay. Siz de zevkle örebilirsiniz benimle. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Bu minik kelebekleri bebek örgülerinde, battaniyelerde, her türlü süslemelerde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Şöyle yaka detayında kullandım ben. Ben lila ve sarı renkler kullanacağım. Ortası için sarıyla başlayayım. Arkadaşlar orta yuvarlağımız için 8 tane zincir atalım. 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Hemen yuvarlağımızı oluşturup tepesine 1, 2, 3 zincir çekelim arkadaşlar. Başını dolayıp ikili trabzan yapalım. Araya 2 tane zincir çekelim. Kelebeğimizin orta yuvarlağı için 8 tane ikili trabzanlardan oluşan yuvalar yapacağız arkadaşlar. Araya 2 zincir.
Arkadan da ipimizi yürütelim. Tam tur olunca zaten gizlememize gerek yok. Onu oradan hemen keseceğiz. 2 zincir, ikili trabzanlar. 3, 4, 5, 6 tane olmuş arkadaşlar. 8'e tamamlayalım ve diğer rengimize geçelim. İki zincirimizi çekelim. Hemen şu tepedeki trabzanın başına CC yöntemi de deniyor. Bir sık iğne ile kapatalım arkadaşlar. Şu arada görmüş olduğumuz ipimiz artık tam tur dolandı. Bunu kesebiliriz. Bu ipliği de diğer rengimizle birlikte yürütüp keseceğiz. Arkadaşlar sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane yuvamız var arkadaşlar. Arada 2 zincir, ikili trabzanımız var. Şimdi diğer rengimizi alayım. Lila bir renk kullanacağım. Hemen bir zincir çekeyim. Arkadaşlar bu ipi koparttığımız hemen şu ikili trabzanın arasından girip bağlamamızı yapalım. Şöyle bu iki ipi de şöyle tutalım arkadan. Beraber yürütelim arkadaşlar. Hemen başına bir tane doluyoruz. Şu iki zincir çektiğimiz yuvaya 5 adet trabzan yapalım arkadaşlar. İki kere de çıkalım.
Şöyle ipimi tutayım. 2 3 4 ve 5. Arkadaşlar hemen biraz önce şu yaptığımız ikili trabzanın arasına batıp çıkarıyoruz arkadaşlar. Çakma sık iğneyle. Hemen tekrar 1 2 3 4 5. Hemen tekrar bu ikili trabzanın arasına tekrar çakma sık iğne yapalım arkadaşlar. Tekrar yana geçelim. Böyle 8 tane olan yuvalarımızın her birine 5 tane trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Hemen gene şu yuvanın içine batalım. Tekrar bir sık iğne ile 3 4 5. Tekrar aradaki yuvaya giriyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi papatyamız ortaya çıkıyor. Tekrar 5 tane dolduralım yuvayı. Hemen araya batalım arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Tekrar yuvaya 5 tane dolduralım. Tekrar şu araya hemen batalım. Çok zevkli arkadaşlar örmesi. Çok da basit. Dediğim gibi süslemelerinizde, bebek örgüsü süslemelerinizde, battaniye kenarlarında rahatlıkla yapabileceğiniz çok çıtı pıtı bir kelebek.
4 ve 5. Son olarak geliyoruz. Tekrar şu yuvaya girelim arkadaşlar. Burada bağlayalım ve burada bir detay var arkadaşlar. İpimizi kopartmıyoruz. Çok sık olmadan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şimdi bakalım 8 zincir yetecek mi? Hemen bunu ön yüzünden şöyle arka yüzüne kıvıralım arkadaşlar. Bu yapraklar birbirine denk gelecek şekilde. Hemen tığımızı takıyoruz ilmeğimize. Şöyle bir kere çeviriyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şöyle bir kere, zannediyorum 2 zincir daha. Siz onu elinize göre ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bakın. Böyle açık vaziyette kapatıyorum. Bunları birbirine denk getiriyorum. 8 veya 9 tane zincir çekiyorum. Döndürüyorum ve hemen buradaki şu görmüş olduğunuz yere sabitleyelim arkadaşlar. Ve çıkaralım. Bir tepesine bir zincir çekelim ve burada ipliğimizi artık koparıyoruz. Gördüğünüz gibi kelebeğimizin oluştu. Hemen şu ipliğimizi şuradan geriye çekelim arkadaşlar. Bu arada kalabilir. Zaten görünmüyor. Şimdi hemen sarı ipliğimizi alalım. Çok basit bir detay daha göstereceğim size. Şöyle tutalım ipliğimizi. Bir tane düğüm yapalım arkadaşlar. Hemen şöyle şu kadar daha bir mesafe yeterli. Onu gene ayarlayabilirsiniz siz. Ve bir düğüm daha yapalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Sonra şu aradaki fazlalığı biraz keselim arkadaşlar. Onu da dediğim gibi siz uzunluğunu ayarlayabilirsiniz. Hemen şuradan da keselim. Ve bunu bu kelebeğimizin Detayını oluşturmamız için şuradan girelim arkadaşlar. Çıkaralım. Ve kelebeğimiz hazır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel, çok şirin. Yaparken de çok zevk alacağınız, dediğim gibi her türlü süslemelerinizle rahatlıkla kullanabileceğiniz minik kelebeklerimiz. Bütün renkleriyle çok güzel oluyor arkadaşlar. Mutlaka siz de deneyin. Çok da basit. Şöyle de görmüş olduğunuz gibi her türlü örgülerinizde rahatlıkla kullanabileceğiniz şirin mi şirin kelebekler. Herkese kolay gelsin. Sevgiler diliyorum.